Merhaba arkadaşlar. Ee, D L S Canavarı kanalına hoş geldiniz. Bugün size nasıl forma yaması yapılır onu göstereceğim. Ama ondan önce Neymar'ı bir almak istiyorum. Evet, Neymar takımımıza hoş geldin. Ve geldi. Şimdi arkadaşlar bir takımımı göstereyim. Oyuncuyu satayım ve başlayacağız. Şimdi sen bir kondisyon antrenörü al. Evet. Kondisyon antrenörünü basıyoruz. Alvarez'e, Alvarez tamam. Şimdi Neymar'ı Thiago'nun yerine koyalım. Casemiro'yu buraya alalım. Thiago'yu da buraya alalım. Şöyle tamamdır. Şimdi tamamdır. Şimdi arkadaşlar formayı yapmak için önce buraya giriyoruz. Özel formaya tıklıyoruz. Özel forma burada bir şeyler yazıyor. Bunlara yüz elli elması biriktirip tıklıyoruz. Şimdi çıkıyoruz oyundan. Ee, buradan geliyoruz. Chrome, Google'a giriyoruz. Google'a arkadaşlar böyle yazacağız. Ee, D L S yirmi D L S yirmi iki Beşiktaş forma U R L. Arkadaşlar istediğiniz tüm şeyleri yapabilirsiniz. Ben Beşiktaşlı olduğum için Beşiktaş'ınkini uygulayacağım. Şimdi logoyu indirmiştim. Ben logo içinde onu da istiyorsanız onu sonra yapacağız. Logoyu var zaten bizde. Şuradan basılı tutacağız. Durun. Ba- tıkladık. Hop dur. Yanlış şeye girdik. Şuradan tıkladığımız yok. Basılı tutacağız pardon. Buradan bağlantıyı kopyala diyoruz. Şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan da çıkıyoruz. Giriyoruz D L S'ye. Forma U R L'sini gir yazacak. Buradan basılı tutuyoruz, yapıştırıyoruz. <coughs> Evet, forma indi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi deplasman formasını da aynısını yapacağız. Çıkıyoruz. Buradan giriyoruz buraya. Aynı siteye tekrardan. Açılmasını bekliyoruz. Açıldı mı? Tekrar iniyoruz. Buradan diğer formayı da indiriyoruz. Bağlantıyı kopyala. Çıkıyoruz. Özel forma yapıştır U R L. Onayla. Tamam, bu forma da indirildi. Son formamızı indirmek için tekrar özel formaya basıyoruz. Buradan giriyoruz.
İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Bası tutma, tutunca olacak. Kaleci formaları da var aşağılarda. Bunları da indirebilirsiniz. Şimdi bağlantıyı kopyala. Ben kaleci formasını da indireceğim. İsteyenler indirebilir. Hop. Ee, şimdi şuradan bağlantıyı. Hop dur, yanlış kaydedeceğiz. Şuradan bağlantıyı kopyala. Buradan çıkıyoruz. Buraya giriyoruz. Bunu tamamlıyoruz. Üçüncü formamız da indi gördüğünüz gibi. Kaleci formasını indirmek isteyenler için ben indireceğim. Siz de görün. Ee, buradan tekrar giriyoruz. Çok kolay bir şey zaten. Direkt yapabilirsiniz. En altı iniyoruz. Arkadaşlar kaleci forması nerede? Dur. Çıkmadı şimdi. Heh, tek kaleci forması var bu arada. Ee, o yüzden bir tane yapabiliriz. İsterseniz şey de yapabilirsiniz. Bu kaleci formasının üçünü de aynı e, üç formaya da yapabilirsiniz. Bağlantıyı kopyala dedik. Çıktık. Özel forma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Beşiktaş kaleci formasını da yaptık. Ee, böyle takım. İsterseniz maçta da görelim şu e, şu üç ilk formayı. Girelim maça. Şimdi arkadaşlar şöyle durdurduk. Şimdi durdur, durdurduk. Formalar böyle gözüküyor. Şöyle duran oyuncularda daha güzel, rahat görebiliyoruz. Rakip takımlara geçelim. Kaleciye de bakacağız. Bak kalecide de böyle gözüküyor arkadaşlar forma. Ee, böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.